Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatini seyrediyorsanız kanalıma, kanalımıza, Mert Cücü'nün kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere hayallerinize nasıl kavuşabilirsinizin bazı püf noktalarından bahsedeceğim. Hayallerimize hangi ritüellerle, hangi telepatilerle ya da nelerle kavuşabiliriz? Bunlardan bahsediyor olacağım. Hayallerimiz hepimizin var. Hayal kurmadığımız hiçbir konuda ilerleyemeyiz. İş, aşk, başka bir şey bilemiyorum ama hayal kurmadığımız hiçbir konuda ilerleyemeyiz. Zaten hayali olmayan bir insan varsa hayatını boş yaşıyor demektir diye düşünüyorum. En ufak da olsa hepimizin bir hayali vardır. Bunlara nasıl kavuşabiliriz? Bu videomda az sonra bunlardan bahsediyor olacağım arkadaşlar. Öncelikle tarot danışmanlığı, kahve danışmanlığı, fal, tarot, ritüel, telepati, her konuda. Burç uyumu, ilişki uyumu, enerji çalışmaları. 545 790 1191 telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Mert Cücü Instagram adresinden beni takip edebilirsiniz. Oradan istediğiniz herhangi bir şey yazabilirsiniz. İsterseniz yorum kısmından herhangi bir soruyu sorabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz benim için çok çok önemli. Her videomda söylemiş olduğum gibi beraber büyüdüğümüz, beraber iletişim kurduğumuz, aile olduğumuz bir kanal burası. Burası bizim kanalımız. Siz ne derseniz ben içeriğimi ona göre yönlendiriyorum. Hepinize teşekkür ediyorum ve iyi seyirler diliyorum. Dediklerimi iyi uygulayın ve hedeflerinizi iyi belirleyin. Bakalım hayallerimize nasıl kavuşuyoruz? Bunlardan bahsediyoruz arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar yapmış olduğumuz, kurmuş olduğumuz hayalin araştırmasını yapmak lazım. Yani bu hayal bizim için gerçekleşebilecek bir hayal mi? Bunun önceliğini almamız lazım. Realitesi nedir? Bu hayal gerçekleşebilir mi? Gerçekten hayal olarak kalabilecek bir durum mu? Bunları analiz etmemiz lazım öncelikle. Ben gerçekten YouTube'a başlamadan önce yaklaşık bir 7-8 ay oldu. Belki 9 ay oldu aynen. YouTube'a başlamadan önce YouTube'la alakalı öncelikle bir hayalim yoktu. Ve daha sonrasında küçük böyle hayal olarak başlamaya başladım. Çünkü herkes YouTuber olmaya çalışıyor. Benim YouTuber olma gibi bir derdim yok. Benim derdim enerji yönlendirmek. Platform olarak baktığımda Instagram'dan zaten belli başlı bir takipçi kitlem var. Ama bunu daha nasıl genişletebilirim diye düşündüm. YouTube'a bu şekilde hayal etmeye başladım. Hayal ettikten sonra kendime bir hedef belirledim. Yani hedefim nedir? Dedim ki ben 6 ayda eğer ki YouTube üzerinden istediğim desteği almazsam, istediğim izlenmeye ulaşmazsam, istediğim kitleye ulaşamazsam 6 ay sonra abi bunu bırakıyorum. Gerçekten bu şekilde düşünüyordum. Hedefim buydu ve hedefimi 6 ay geldiğimde bir anda videom 100.000 izlendi.
Şöyle baktım, yani şu anda 100.000 izlenmeli videosu olan bir hayali olmayan, hedefi olmayan bir kişi 6 ay sonra evet 100.000 izlendi. Demek ki ne? 6 ay olarak vermiş olduğum bir hedefte ben istediğimi aldım. Bu şekilde devam etmeye karar verdim. Hedefinizi belirliyorsunuz, plan yapıyorsunuz. Ben bir şekilde bunun eğitimini aldım. İnternet üzerinden online eğitim aldım. YouTuber nasıl olunur? Ne yapmam gerekiyor? Nasıl iletişim kurmam gerekiyor? Ben zaten üniversiteyi iletişim olarak okudum. Okuyorum daha doğrusu. İletişim üzerine eğitim alıyorum. Zaten insanlar iletişimim çok yüksek. Zaten medya sektöründe uzun zaman hizmet verdim. YouTube üzerinden uzun zaman zaten iletişim halindeydim. Bu şekilde 12-13 yıl tarot danışmanlığı yaptım. Ben zaten iletişimim kuvvetli. Adamı dinliyorum. Online anlatıyor ama zaten bende olan şeyler diye düşünüyorum. Planımı da yaptım. Eğitimimi aldım, plan kurdum, hedef belirledim. Daha sonrasında ben istediklerimi yazmaya başladım. Ben bir kitap tuttum, bir defter tuttum. İstediklerimi yazmaya başladım. Ama bundan önce ne istediğimi farkındaydım. Bunu biliyordum. Artık YouTube üzerinden insanlara iletişim kurduracaktım. Sizin de yapmanız, ne yapmak istiyorsunuz? Hayaliniz ne? Hedefiniz ne? Planınız var mı? Belli başlı bir yol kat etmeniz gerekiyor. Daha sonrasında arkadaşlar istediklerinizi bir yere yazıyorsunuz. İşte ben YouTuber olmak istiyorum, işte ben model olmak istiyorum, İşte ben oyuncu olmak istiyorum, medyada olmak istiyorum. Bunları örnek veriyorum kendi işlerim olduğu için ama ya da ne bileyim öğretmen olmak istiyorum, doktor olmak istiyorum gibi belli başlı ya da ne bileyim ya hiçbir şey olmak istemiyor da olabilirsiniz. Şarkı söylemek istiyor olabilirsiniz. Ne istiyorsanız bunları yazıyorsunuz arkadaşlar. Yazmak önemli. Çağrım sadece yazıyla olur. Bunu unutmayın. Eğer bir şey çağırmak istiyorsanız bir şekilde yazıyor olmanız gerekiyor. Daha sonrasında gerçekleştirmek için işe koyulmanız lazım. Bunun için bir şey yapmanız lazım. Ben eğitimle başladım. Eğitimimi aldım. Video çekmeye başladım. İlk videolarıma gittiğinizde böyle kös kös oturan, işte <laughs> enerjisi olmayan, konuşma şeklini kestiremeyen, neyin talep edildiğini bilmeyen ama bir şekilde video çekmeye çalışan biriydim. Şu an enerjim tavan, enerjim top ve bir şekilde iletişim kurmaya çalışıyorum. Hani ne yapmam gerektiğini, ne yapmamam gerektiğini bu 7-8 ayda öğrendim. Öğrendiklerimin şu anda enerjisiyle devam edebiliyorum aslında. Talep nedir bunu öğrendim. Siz de gerçekleştirmek için işe koyulun, bir şekilde adım atın ve daha sonrasında bekleyin. Ve olmaz demeyin. Eğer ki olmaz derseniz Zaten olmaz. Olmaz dediğiniz an bitti. Olacak, olacak. Ben bunu istiyorsam ben bunu başaracağım. Ben bunda ilerlemek istiyorum deyip bu şekilde ilerleyeceksiniz. Aksi halde hiçbir şekilde bunun hiçbir anlamı yok. Yani plan yaptınız, hedef belirlediniz, hayal kurdunuz, işe koyuldunuz, eğitim aldınız, destek aldınız, bir şekilde ilerlemeye çalıştınız. Ama olmaz mı acaba dediğiniz noktada zaten bittik. Son nokta bu. Olmaz demeyin, olacak deyin. Çünkü olacak. Neden başaramayasın? Salak mısın? Neden başaramayasın? Geri zekalı mısın? Neden başaramayasın? Yani bir şekilde kafanı kullan ve hedeflerini ilerle. Ritüel yap. Ritüel yap. Yaz. İşte adını yaz. Olmak istediğin şeyi yaz. Tarih yaz. O tarihe kadar o kağıdı sakla. Ve o tarihte o kağıdı aç. Bir şekilde o tarihte bunu yaşadığını göreceksin. Şaşkınlık içerisinde o kağıda bakacaksın, biliyor musun? Sen kağıda istediklerini yaz, olmak istediklerini yaz, tarihi yaz, kağıdı sakla, unut kağıdı. Ve tarihi bulduğun, kağıdı bulduğunda, tarihe baktığında senin olduğun tarihi göreceksin. Buna inan, bunu başaracaksın. Telepati yapın. Telepati yaparsanız da bir şekilde bunu çekersiniz arkadaşlar. Telepati de bu noktada önemli. Gözünüzü kapatın. İşte ne bileyim bir patron sıfatı çizin kendi içinizde. Bağ kurun. Onu olmak istediğinizi söyleyin. Alın. Bir şekilde telepati de yapın. Çağrışımda bulunun. Bir şekilde arkadaşlar hedefinize ulaşacaksınız. Belirlediğiniz hedefe ulaşmak için yapmanız gereken iyi hissetmek, kendinize güvenmek. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu benden bir parçaydı. Kendi hayatımdan parçaydı. Ben böyle yaptım, siz de böyle yapındı. Hepinizi seviyorum. İstediğiniz herhangi bir konuda Instagram'dan, WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok çok önemli. Hepinizi seviyorum. Hedefiniz bol olsun. Hoşça kalın.